Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Asel Mira'yla evde yalnızız. Bahar ve Banu Ali okula gitti. Bugün Asel Mira ile neler yapacağız onları göstereceğim size. Şimdi Asel Mira yeni uyandığı için arkadaşlar birazcık karnı acıktı. Onu da şimdi ben yumurta haşlayacağım. Yumurtasını böyle labne peynirli ezeceğim. Evet anneciğim, acıktın mı? Aç bakayım ağzını bakayım sana. Arkadaşlar bir de Asel Mira'nın böyle altta iki tane dişi çıktı. Aç bakayım anneciğim ağzını. Şimdi bu dişleri çıktığı için azıcık azıcık katıya geçebildik. Islak mendille oynamayı çok seviyor. Şimdi ben hemen Asel Mira'nın yumurtasını koyacağım. Onu hazırlayacağım. Sonra beraber Asel Mira'ya mamasını yedirelim. Olur mu? Sen burada oyuncaklarınla mı oynayacaksın? Benim yanıma mı geleceksin Asel Mira? Heh, bak. Aa. Sen burada anneyi bekle, tamam mı? Anne sana yumurta yapsın Asel Mira. Arkadaşlar şimdi Asel Mira'nın yumurtasını koyduk. Gidelim bakalım Asel Mira ne yapıyor? Asel Mira. Anneciğim. Düşürdün mü sen ıslak mendilini? <laughs> Düşürdün mü? Sıkıldın mı sen burada tek başına? Nerede ıslak mendilin? Arkadaşlar ablalarının stickerlarını kopartmaya çalışıyor. İnanmıyorum. Bahar ve Banu Ali buraya bir sürü sticker yapıştırmış. Onlar için mi heyecanlanıyordun sen? Bir... Evet mi? Asel Mira, ben sana bir tane vereyim mi şimdi bu stickerlardan? Arkadaşlar şunu versem acaba? Neyse şunu bir vereyim bakalım. Bunu mu istiyorsun sen? Bunu da senin arabana yapıştıralım mı? Ama hayır, sen bunu yersin. Bak şuraya koyalım, dur. Elini çek. Hayır Asel Mira, öyle olmaz. Heh, orada dursun. Aa Asel Mira, niye aldın anneciğim onu? Yapıştıracak. Ha, oraya yapıştıracak arkadaşlar, görüyor musunuz? <laughs> Ablaları gibi oraya yapıştırmaya çalışıyor. Asel Mira. Hayır, o ağza girmez ama. Hayır Asel Mira. Bulduğun her şeyi ağzına sokuyorsun, olmaz. Bak şunu şuraya yapıştıralım mı böyle? Ay çok güzel oldu Asel Mira'nın arabası. Stickerlı bir araba oldu Asel Mira. Onu bırak sen, karnın acıktı mı? Aç bakayım ağzını. Asel Mira. Anneciğim. Oyuncağını getireyim mi ben senin arkadaşlar? Hala bunu almaya çalışıyor. Bekle dur. Ben sana oyuncağını getireyim. Asel Mira'nın oyuncakları vardı arkadaşlar. Şurada çekmecesinde. Bezlerinin olduğu yerde. Ama Bahar ve Banu Ali almış. Bunlarla da oynuyor. Al anneciğim bak Asel Mira. Gel kulaklığımızı takalım mı? Tacımızı takalım, olur mu? Gel. Gel. Ama sen bunu hep çıkartıyorsun Asel Mira. Hiç tutmuyorsun. Kulaklarını sıcak tutsun diye aldım arkadaşlar. Asel Mira bunu hiç kafasında bırakmıyor. Asel Mira çok tatlı oldun. Sana çok yakışıyor bu kromili tacın ya. Sakın çıkartma, tamam mı? Oradaki şimdi bardakları almaya çalışıyorsun. Evet bak bununla böyle oynuyor. Minik bir ayıcık var burada. Asel Mira ile oyun oynamak istiyor. Asel Mira, ben senin yumurtana bakıp geleceğim anneciğim, tamam mı? Mamişini hazırlayacağım, sonra mamişimizi yiyelim. Bak bunlar da var. Bunlarla da oyna Asel Mira. Bak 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 bak. Asel Mira, senin orada ne işin var anneciğim ya? Bilgisayarı düşüreceksin, gel bu tarafa gel. Yumurtana bakalım gel. Gidelim bakalım senin yumurtan pişti mi Asel Mira?
Bak yumurtan pişmiş bile. Şimdi ben yumurtanı soyacağım güzelce, sonra yiyeceksin, tamam mı? Aç bakayım ağzını, ne kadar acıktın ASEL MİRA. Aa, çok acıkmış arkadaşlar. Şimdi ben bunu güzelce soyacağım. Asel Mira'nın mamasını hazırlayacağım. Bak, bu sefer de arkadaşlar bulaşık makinesinin kapağını açıyor. Kızım sen niye hiç durmuyorsun? Niye bu kadar yaramazsın ya ASEL MİRA? Acaba arkadaşlarımızın kardeşleri de sen gibi yaramaz mı? Ay şunu da şöyle kapatayım bari, yoksa ASEL MİRA kenarlarını arkadaşlar yemeye çalışıyor. Oralara ağız sürülmez anneciğim. Niye böyle yaramazsın ya? Bak bak hala açmaya çalışıyor. Bekle şimdi mamanı getireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Asel Mira'nın yumurtasını böyle ezeceğim bununla. İlk önce böyle bölüyorum. Sonra içine birazcık şu labne peynirimizden koyacağız. ASEL MİRA bunu seviyor arkadaşlar. Biraz daha dişleri çıkmaya başlayınca bir tık daha katıya geçeceğiz. Anneciğim bak. Aa, ağzı sulanmaya başladı arkadaşlar. Çok mu acıktın sen? Tamam anneciğim, bak böyle ezeceğim şimdi bunları. Şu labne peynirine de karıştıracağım. Ondan sonra vereceğim, tamam mı? Dur bakayım, yiyor musun? Azıcık vereyim ben sana şu labne peynirden. Aç bakalım ağzını. Hmm, tek öyle beğenmedin mi? Yumurtayla birlikte yiyeceksin değil mi ASEL MİRA? Asel Mira'nın yemeği hazır arkadaşlar. Böyle püre kıvamına getirdim. Şimdi kızımın önlüğünü takacağım. Çünkü her yerine bulaştırıyor. ASEL MİRA bunu takalım mı? Hiç istemiyor. Önlüğü sevmiyor ama mecbur takmak zorundayız. Şimdi püremizi yeme zamanı. Arkadaşlar bu tabağı Asel Mira'nın önüne versem böyle elini sokar, mahveder. Hadi mamiş yiyeceğiz ama hani acıkmıştın ASEL MİRA. Aa bak şimdi de yemiyor. Hayır, tabağı senin önüne veremem. Aç bakalım ağzını. ASEL MİRA ama böyle olmaz ki arkadaşlar, şuna bakın. Burnuna falan her yerine sürdük. ASEL MİRA açar mısın ağzını? Aferin benim kızıma. Ama ağzından çıkartmayacaksın ASEL MİRA ya. Arkadaşlar ASEL MİRA yemek yemeyi pek sevmiyor. O yüzden onu böyle birazcık kandırarak yemek yedirmeye çalışacağım. Al bakalım hadi, sen portakalı seviyorsun. Al bak. Hmm, tatlı mı bu? Güzel değil mi? Portakalı, mandalinayı falan arkadaşlar C vitamini olan şeyleri seviyor. Şimdi onu yerken azıcık bunu yedirmeye çalışacağım. Hadi anneciğim, ama bundan da yemek zorundasın. ASEL MİRA, hepsini çıkartamazsın. Arkadaşlar yemek konusunda gerçekten çok zorluyor beni. Bahar'la Banu Ali böyle değildi. Onlar biraz daha yemek yemeyi seviyorlardı ama ASEL MİRA hiç sevmiyor. Ben onu zorla da olsa biraz yedirmek zorundayım. Al bakalım bak, portakalından da ye. Bundan da ye anneciğim. Hadi mamanı ye, sonra ee, e yapacağız. Tamam mı? Hadi. Ama ASEL MİRA böyle olmaz ki. Bunu da mı yemiyorsun? Hmm, güzel mi anneciğim? Arkadaşlar Asel Mira'yı mutfakta yediremedim. O yüzden şimdi böyle hafif yarı oturur pozisyonda vereceğim mamasından. İnşallah biraz yedirebilirim. Uçak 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 uçak. Hadi anneciğim hadi aç. Ama elini çekmen lazım ASEL MİRA. Ham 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 ham. Ay arkadaşlar hiç sevmedi ya. Tamam al bakayım, portakalından verelim gel. Portakalından ye tamam.
İşimiz iş Asel Mira'yla. Nasıl yedireceğim ben şimdi sana bunları? Arkadaşlar güzel bir fikri olan var mı ya? Yorumlara yazın lütfen güzel fikri olan varsa. Sizin kardeşiniz, yeğenleriniz falan yemiyorsa onlara anneleriniz nasıl yediriyor? Bana yazın lütfen. Arkadaşlar Asel Mira tabağının yarısından fazlasını yedi. Şimdi uykusu geldi. Hadi bakalım yeleğimizi çıkartalım mı? Ee, e, e, yapalım mı Asel Mira? Olur mu? Hadi çıkart bakalım yeleğini. Aferin sana. Çıkart anneciğim. Aferin. Kalk bakalım arkadaşlar. Şimdi kamerayı almaya çalışıyor bir yaramaz. Evet, tacımız da çıktı. Rahat rahat uyuyacağız şimdi değil mi Asel Mira? Ee, e, yapalım mı? Yat ama yatmamız lazım artık. Hala kalkmaya çalışıyorsun ya. Birazcık zor oldu ama arkadaşlar Asel Mira'yı yatırdım. Hadi bakalım. E, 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 e benim kızıma. E, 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 e. Dandini dandini dastana. Danalar girmiş bostana. E, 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 e. Arkadaşlar Asel Mira'nın pek uyumaya niyeti yok ama ben birazcık uğraşacağım, sallayacağım. Eğer uyursa en son Asel Mira'nın uyumuş halinde sizlerle paylaşacağım. Asel Mira, ama kalkmaya çalışıyorsun, olmaz ki. Aa, bak bak nasıl dönüyor Asel Mira. Ama uyuyacaktık biz kızım. Niye böyle yaptın? Ha, yaramazlık yapmak için buradan kalkmaya çalışıyorsun değil mi? Olmaz ama ee, e yapmamız lazım. Hayır, üç saattir uyanıksın. Ay sen küçük bebeksin daha, yedi aylıksın. Uyuman lazım. E, e, e. Arkadaşlar uyumamak için direniyor. Ben birazdan son durumu sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar bayağıdır sallıyorum ama Asel Mira'yı uyutmayı başaramadım. Kalkıyor şu anda. Birazcık daha dolanmak istiyor sanırım. Asel Mira. Anneciğim ama uyku vaktimizdi. Uyumazsan fazla büyüyemezsin ki. Oyun mu oynayacaksın sen birazcık? Arkadaşlar yeni yeni dönüyor böyle Asel Mira. Birazcık da erken doğduğu için normal aydaki arkadaşlarına göre bir ay e, daha geç hareket ediyor. Oyuncağını vereyim mi? Al bakayım küçük ayıcığını al. Hadi bununla oyun oyna. Anne birazcık işlerini yapsın. Hadi bir bay bay yapalım mı arkadaşlarımıza? Görüşürüz arkadaşlar. Biz sizi çok seviyoruz. Siz de bizi seviyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı, Asel Mira için de yorum yapmayı sakın unutmayın. Bay bay.